Merhaba, ben ufo, metafizik ve paranormal olaylar araştırmacısı yazar Farah Yurdözü. Son aylarda sizlerden çok fazla e-mail ve mesaj almaya başladım. Dünya dışı varlıklarla yaşadığınız yakın temasları, kaçırılmaları ve diğer metafizik olayları benimle paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Herkese tek tek cevap yazıp yorum yapmaya çalışıyorum. Ama olaylar o kadar fazlalaştı ki bu video dizisini çekmeye karar verdim. Adınız, yaşadığınız şehir ve ülke ve tabii ki kişisel bilgileriniz gizli kalmak koşuluyla bana gönderdiğiniz deneyimlerinizi burada okuyarak yorumlarını yapacağım ve sorularınızın cevabını vermeye çalışacağım. Böylece sizin gibi benzer deneyimleri yaşayan pek çok kişi de bu konuda bilgi edinmiş olacaklar. Şimdi paylaşacağım olayı yaşayan kişi 36 yaşında bir hanımefendi ve doğumundan itibaren doğaüstü olaylar başlıyor hayatında ve zaten doğumu da şaşırtıcı bir doğum. Şimdi hep birlikte okuyalım ve adım adım gidelim. Neler yaşamış benimle paylaştıklarını size de aktarmak istiyorum. 1984 yılında doğdum. Ailenin ikinci çocuğuyum ve 4 kardeşiz. Ben doğmadan evvel ailenin çok sevilen bir büyüğü vefat ediyor ki trafik kazasında aynı anda pek çok aile ferdi de ölüyor. Ve annem cenaze streslerinden doğumu atlıyor. Planlanandan 10 gün sonra dünyaya geliyor. Ancak ölü olarak doğum yaptırılıyor. Yani bu hanımefendi planlanandan 10 gün sonra dünyaya gelmiş ama ölü olarak doğmuş. Sonrasında yeniden canlandırma ünitesinde kendime getiriliyor. Burası çok önemli. Çünkü bu şekilde ölü doğumlarda ve birdenbire yeniden hayata dönümlerde biz bazen dünya dışı varlıkların da bir katkısının olabileceğini düşünüyoruz. Ve bu hanımefendi zaten diğer çocuklardan çok daha farklı bir yapıda olduğunu hemen belli ediyor. Nasıl? Doğuştan bu yana bahsettiğim üzere açlıktan ağlayan ancak asla et ve türevlerinin suyunu dahi içemeyen, yemeyen bir bebeklik ve gelişimi yavaş seyreden bir bebeklik geçiriyorum. Yani kesinlikle et ürünlerini yemiyor, kabul etmiyor ve doğuştan vejetaryen. Öyle ki 2 yaş büyük olduğum kız kardeşimden daha cılız görüntülere sahipmişim. 6 yaşa kadar sürekli sorduğum ama net cevap alamadığım ve okumayı öğrenip de sormaktan vazgeçtiğim bir soru sorardım hep. Neden 5 parmağımız var? Neden eklem yerlerimiz var? Dizlerimiz ve dirseklerimiz mesela çok anlamsız gelirdi.
Daima ait olamama hissi yaşadım, yaşıyorum da. Bütün bunlar çok belirleyici özellikler. Et yemeyi reddetmesi, vücut yapısını yabancı bulması, neden beş parmağımız var demesi ve bu dünyaya ait olmadığını hissetmesi. Beş parmağı olması yadırgıyor çünkü belki de önceki hayatında beş parmağı yoktu. Daha farklı bir fizik yapıya sahipti. Anne ve babam A ve AB pozitif kan grubundayken abim hariç 4 kız 0 RH negatif kan grubundanız. 0 RH negatif kan grubunda. Ve yine ben bebeklikten bu yana et, süt ürünleri tüketmiyorum. Peynir, süt ve yoğurt son 1,5 senedir tüketemez haldeyim. Yani tamamen kendiliğinden veganlığa dönüş yapmış. 14-15 yaşa kadar su altında yaşayabileceğime dair inancım vardı. Öyle ki özellikle 1-8 yaş aralığında şimdilerde baktığımda intihar sayılabilecek kovadaki suya dahi kafamı sokup hastanelik olduğum birçok boğulma vakam var. Evet, suya karşı bir çekilim hissediyor, çekim hissediyor ve suyun altında yaşayabileceğine inanıyor. Yine de denizden korkmuyorum, hatta su olmayan yerde yaşayamıyorum. Tabii bütün bu olaylar birikiyor ve kendisini ailesine, yakınlarına ifade edemiyor yetişkinliğine kadar. Çok normal. Çünkü bu konularda paylaşamadığınız zaman içinize kapanıyorsunuz. Bu görüntülerle yaşamayı kabullenmişken çok enteresan bir şekilde obsesyon konularında seanslar veren bir hanımla tanıştım ve sürekli alanımda gördüğüm varlığı o da görünce bu konularda kendimi geliştirmeye başladım. Şimdi obsesyon deyince ben burada bir adım geri atıyorum. Çünkü biliyorsunuz obsesyon, spiritüalizmdeki yani ruhsal araştırmalardaki anlamı, dünya dışından gelen ruhsal bir varlığın, metafizik bir varlığın sizin beyninize, düşüncelerinize, ruhsal yapınıza hakim olmasıdır. Bunun İngilizce'deki adı possession. Possession. Şimdi obsesyon, psikiyatride ve psikolojide obsesyon, takıntılı düşünceler veya takıntılı hareketlerdir. Farklı bir şey. Buradaki obsesyon ve spiritüalizmdeki obsesyon tamamen metafizik bir varlığın, bedensiz bir varlığın, ruhsal bir varlığın bir insan üzerinde kontrol sağlaması, bir insanın düşüncelerini, davranışlarını, hareketlerini tamamen kontrol altına alması, kısıtlaması ya da o insana istemediği şeyleri zorla yaptırması anlamına geliyor.
Tanışmış olduğum hanımdan Serafim Blueprint, manyetizma, kozmik enerji gibi eğitimler aldım. Bu konuya yaklaşımı uzay kanıyla alakalı bir durum olduğunu söyledi. Ancak üstünde durmadım, araştırmadım da. Şimdi biliyoruz ki özellikle ülkemizde kozmik enerji, manyetizma veya bir takım şifa eğitimlerini veren çok kişi var. Eğer bunlar herhangi ciddi bir kurumdan, herhangi ciddi bir eğitim biriminden bir eğitim ve bir diploma almadılarsa kendi kendini yetiştiren kişilerden lütfen uzak durun. Çünkü maalesef ben eğitim veriyorum diye ortaya çıkan bu kişilerin çoğu da obsesyona maruz kalmış kişiler. Ve onlardan alacağınız eğitim bilgi değildir. Sizi tamamen şaşkınlığa ve yanlış kararlar vermeye sürükleyecek bir yönlendirme olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bakalım bu hanımefendinin eğitimi onu nereye götürmüş? Diyor ki, akış çalışmaları düzenlenirdi o hanımın ofisinde ve beni medyum olarak kullanırlardı. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Lütfen sizi kimsenin medyum olarak kullanmasına izin vermeyin. Medyum olarak kullanmak ne demek? Sizin hipnozla hafif ya da derin bir uykuya sokulmanız, beden ve ruh ilişkilerinizin zayıflaması ve bu arada dışarıdan gelen herhangi bir enerjinin, herhangi bir ruhsal varlığın sizin sesinizi, sizin düşüncelerinizi ve sizin bedensel yapınızı kullanarak bir takım mesajlar vermesi anlamına geliyor ve çok da tehlikeli olabilir. Ben bunu her zaman şöyle diyorum: kapıyı açıp da sokaktan geçen herkesi evinize davet etmeniz ne kadar tehlikeli ise benzer medyumik çalışmalar yapmanız da o kadar tehlikelidir. Ya da bir bilgi talep ettiklerinde yine benim üzerimden cevap alma yoluna giderlerdi. Birçok alana giriş çıkışlar yaptım ya da yaptığımı söylediler anlatımlarımla. Öncelikle arafta kalan ruhların rahata ermesiyle alakalı çalışmalar yaptım. Sonrasında ansızın ölümü yaşayan, yani şehit olanlar, cinayete kurban gidenler, birden kendimi onların yanında bulup öncesinde sakinleştiriyordum ve bir iki gün sonrasında haberlerde görüyordum kimliklerini. Bu çalışmalar evet biraz ürkütücü çalışmalar olabilir. Çünkü özellikle herhangi bir cinayet ya da şiddetle ya da beklenmedik bir ölümle acı çekerek Bedenini burada bırakan ve öte aleme geçen ruhların yaşadığı bir şaşkınlık, bir karmaşa hissiyatı vardır. Buna eskiler teşevvüş derler. Yani iki dünya arasında sıkışıp kalmak. Ama bir medyumun isteyerek veya yönlendirmeyle gidip o ruhlarla iletişim kurmasını ben biraz tehlikeli buluyorum. Bu konularda tedbirli olmakta yarar var. Ve devam ediyoruz. Daha sonra da şifalandırmayla alakalı konularda bedensel şifa çalışmalarına devam ediyorum. Evet, şifa çalışmaları güzel. Akış çalışmalarına geri dönecek olursam, o dönemlerde Galaktik Federasyon'a bağlı olduğumu, zaman zaman bilgi aldığımı net biliyorum. Galaktik Federasyon. Aynı şekilde Kayıp Şehir Atlantis'te birçok alanı tarif edebilecek kadar iyi gezmiş durumdayım. Yani beden dışı astral çıkışlar yapmış ve vizyon olarak ya da zihinsel olarak belirli mekanları ziyaret etmiş. Ama şimdi bütün bu beceriler, bütün bu çalışmalar doğuştan mı geliyor, kendi ruhsal yapısında mı var, yoksa daha sonra o tanıştığı hanımın verdiği eğitimlerle mi oluyor ya da her ikisi birden mi? Dünya dışı varlıklardan bahsederken grilerden ve hütta rehberleri diye benim bildiğim, öyle seslendiğim rehberlerle iletişimde olduğum doğrudur. Onlar da yine iri ve çok uzun görünürler. Bana size yazdığım gibisini ilk kez yaşadım. Önceleri korkmayla başlayan bu serüvenim korkusuzluğa geçiş yaptığımdan bir başka vizyon arkasına sığınmaz genelde gelenler. Bu sebeple kafam çok karıştı ve size danışma yolunu seçtim. Kendimce almış olduğum bir takım eğitimler ve okumalar sayesinde kontrollü iletişime geçmeye başladım. Kontrollü iletişim. Bu aralıkta çok fazla olay var anlatabileceğim, ancak asıl yazma amacım düzenli her akşam meditasyon yaparım. Dün akşam da yine meditatif haldeyken 40 santim kadar kuyruk üzerinde duran bir yılan belirdi. Dili ve dişi yok, üzerinde parlaklık veya pul yok, koyu yeşile yakın bir renkte. Şimdi yılan deyince tabii ki sürüngenimsi ve reptilyan varlıklar aklımıza geliyor. Beni bir alana çağırdığını ve bilgi vereceklerini iletti. Telepatik olarak anlaşıyorduk. Daha sonra 1 metre kadar boylarda yine kuyruk üzerinde duran yılanların olduğu bir alana geçtim. Öyle ki sanki yerden biten bitkiler gibiler. Öncelikle bana korkup korkmadığımı sordu liderleri gibi duran yılan.
Ben de korkmadığımı, beni kendilerinin çağırdığını ve davetlerine karşılık geldiğimi belirttim. Bunun üzerine bir yılan boynuma sarıldı ve yine tekrarladılar. Korkuyor musun? Korkmuyorum. Beni siz çağırdınız, bilgi vereceğinizi söylediniz dedim. Yılanlarla dolu bir ortama girmesi bana Şahmeran deneyimini hatırlatıyor. Biliyorsunuz Şahmeran yılanların kraliçesidir ve onun yaşadığı yeraltı mağaralarında da çok sayıda yılan zeki varlıklar olarak hareket ederler. Zaten geçmişte mitoslara ve tarihsel kaynaklara baktığımız zaman yılan her zaman için bilgelik kaynağı, bilgi veren ve şifa veren bir varlık olarak kabul edilir. Ve aslında ezoterizmde hayvanlar aleminin asıl kralı yılandır. Hani hayvanlar aleminin kralı arslandır diyebiliriz ama o dünyada, ezoterik alemde hayvanlar aleminin kralı bilgisiyle ve bilge olmasıyla yılandır. Ve tecrübe devam ediyor. Hanımefendi demiş ki, dilerseniz öldürebilirsiniz de burada ama bu aldatmaya girmez mi? Bilgi vermek için çağırıp öldürmek deyince yılan boynumdan çözüldü. Bir iletişim kurulmuş, mantıklı bir iletişim. Peki dedi liderleri, ancak ben gerçek suretlerinizi görmek isterim. Size güvenerek geldim ve korkmuyorum da dedim. Bilginiz her neyse gerçek suretinizi görmek isterim. Bir anda 5-6 katlı apartman uzunluğunda ve genişliğinde varlıklar haline dönüştüler. Varlıkların yüzleri cami yeşili dediğimiz renkte, göz altlarında 3 kat torbalar var, yaşlı insanlarda olduğu gibi ve yine yeşil gri tonlarında. Ayakları görünmez halde pelerinleri var ancak herhangi bir pullu ya da parlak yılanı andıracak bir görüntü yok. Gözleri Japon çizgi film karakterlerine benziyor. Yarım elips altında düz çizgi halinde fakat göz bebeklerini bilemiyorum. Gördüysem de hatırlamıyorum. Yine tekrar etti, korkuyor musun? Şimdi devasa varlıklardan bahsediyor ve ben burada geçen ay basında çıkan, özellikle yabancı haber ajanslarında çıkan bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. İngiliz bir astrofizikçi dedi ki Jüpiter'de bir takım varlıklar var, zeki varlıklar var ama bunlar insana da benzemiyor, gri varlıklara da benzemiyor. Ahtapot görünümünde varlıklar dedi. Devasa ahtapot görünümünde varlıklar dedi. Ve 1920'li 30'lu yıllarda bilim kurgu romanları yazmış olan Lovecraft adında Amerikalı bir yazar var. Bu kişi aslında son derece gizemliydi. Bilim kurgu kitapları yazıyorum diyordu fakat o da başka kaynaklardan aldığı ve belki de telepatik yolla aldığı bazı gizem bilgilerini ve yaşadığı deneyimleri yazıyordu.
Devasa okyanuslardan gelen, suların içinden gelen ve dünyayı ziyaret etmiş olan en eski varlıklardan bahsediyordu ve onları ahtapot görünümünde betimliyordu. Ve diyordu ki dünyanın asıl sahipleri ya da asıl sakinleri bunlardır. Şimdi burada ipuçlarını birleştiriyorum. Bu hanımefendinin deniz altına ve deniz altında yaşamaya olan ilgisi, devasa varlıkları görmesi ve bu varlıkların kolayca şekil değiştirerek yılana ve yılandan asıl suretlerine bürünmesi Lovecraft'ın verdiği bilgilerle paralel gidiyor. Devam ediyorum. Daha evvel de sizin videolarınızda bahsettiğiniz gibi iki kez çok net hatırladığım uzay gemisi gibi bir alanda sedyede olduğum ve bir takım testlere maruz kaldığım meditatif görülerim var. Bedenimden bir takım şeyler tarif edemediğim çıkartılıyor ve yeniden konuluyor. Şimdi bakınız, başka bir aşamaya geçtik. Bu hanımefendi normal uzaylılar tarafından da kaçırılıyor ve uzay gemisinde üzerine bazı deneyler yapılıyor. 8 yıllık evliyim. Gebe kalıyorum fakat sürekli düşüklerim var. Ve istisnasız düşük öncesi doğum yaptığımı ya dünya boyutunda ya da bahsettiğim gibi bir hastane ortamında doğuruyorum. Yani 8 yıllık evlilik süresince hamile kalıyor fakat bir süre sonra vizyonlar görmeye başlıyor ve doğum yaptığını görüyor. Bütün bunlar uzaylılar tarafından kaçırılmalarda çok sık rastlanan motifler ve işaretler. Tıbbi olarak düşüklerimin sebebi bulunamadı. Sizin videolarınızı son bir aydır izliyorum ve sadece yılanlı olan kısım sadece dün akşam yaşandı. Diğerleri daha evvel bu konularda hiçbir fikrim yokken oldu. Uzaylılar tarafından çocuk sahibi olma konusunu dikkatle izledim. Fakat mutlaka gösterirler dediğiniz için ben böyle bir deneyim yaşamadım. Bu durum söz konusu değildir diye düşündüm. Şimdi evet, uzaylılar tarafından yapay yollarla hamile bırakılan pek çok hanım var. Hem Türkiye'de hem de dünyanın her yerinde. Ve bunların pek çoğunda dünyaya gelen bebekler o kişiye gösteriliyor. Ve dokunması isteniyor. Aslında sadece kadınlara değil, erkekler de dünya dışı varlıklar tarafından çocuk sahibi oluyorlar. Ve zaman zaman o bebeklerden bir ya da ikisi kendilerine gösteriliyor ve dokunmaları isteniyor. Bir enerji akışı sağlanması isteniyor. Şimdi bu hanımefendi belki daha sonraki deneyimlerinde böyle bir vizyon görecektir. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Doğumu ilginç. Doğduğundan beri kendisinde bazı farklılıkların olduğunun farkında. Zaten vejetaryen olması çok şeyi açıklıyor. Kan grubu çok şeyi açıklıyor. Deniz altında yaşama isteği ve bunun mantıklı gelmesi önemli bir ipucu. İkincisi, insan bedenine uyum sağlayamıyor ve kendisini yabancı hissediyor. Bütün bunlar tamam.
Dünya dışı bir takım bağlantıların olduğunu gösteriyor. Ve dünya dışı bağlantı güçlendiğinde telepati, hipnoz ya da geleceği görmek gibi bir takım güçlerinde artması normaldir. Ancak tekrarlıyorum. Medyumluk çok farklı bir boyut. Ben hipnoz biliyorum ya da ben kozmik enerjiyle çalışıyorum diyen herkesi lütfen güvenmeyin herkese ve kendinizi teslim etmeyin. Çünkü medyumluk çok güzel boyutlara kapı açabileceği gibi aynı zamanda hiç hayal bile edemeyeceğiniz tehlikeli varlıkları da kendi boyutunuza davet edebileceğiniz bir çalışma olabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı rica ediyorum ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Yine yorumlar yapacağım. Bana ulaşmak için farahyurdozuistanbul@gmail.com e-mail adresim ya da farahyurdozu.net web siteme mesajlarınızı yazabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram ve Facebook'tan gelen mesajlara da sürekli cevap veriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.